Arkadaşlar, ben C H P'nin onursal başkanı olmaya talibim. Arkadaşlar, bölüm iki. Arkadaşlar, bugün dört Aralık iki bin yirmi bir'de C H P'nin Mersin mitingini farklı videolardan dinledim. İnanın bu A K P çapulcu Arap perestlerin iktidarından içim sızlıyor. Ama en kısa zamanda bu A K P devşirmeleri defol gidecekler. Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında dört kere şifreli şu ifadeleri seslendirdi. Geliyor gelmekte olan. Çünkü Atatürk'ün gizli vasiyeti hakkında Kemal Kılıçdaroğlu her şeyi biliyor. Arkadaşlar, yeni Türkiye'de milletvekilleri ve Cumhurbaşkanı sadece bir kere dokuz yıl süresiyle seçilecekler. Bütün siyasi partiler C H P'nin içinde farklı siyasi gruplar olarak gayret gösterecekler. Devletimiz her vatandaşımıza ev ve iş vermek zorunda olacak. En kısa zamanda Büyük Türk Kaganlığı adında Federal Türk Devletleri Birliği kurulacak. Gereken olan bütün şartlar oluşmuş. Arkadaşlar, bu büyük değişime Türkiye hazır. En fazla dokuz yılın içinde Büyük Türk Kaganlığı dünyanın üçüncü süper gücü olacak. Ayrıntılar benim Türkçe ve Rusça olan web sitelerimde. Web sitelerimin linkini aşağı atıyorum. Hoşça kalın.